Şu bir gerçek, mesela önümde bir rakam var. En düşük memur maaşı 14.739 liraya yükseldi. Çünkü 49,25'lik bir artış var. Daha önce 9.876 liraydı.
En düşük memur maaşı 22 bin lira değil miydi hocam?
O kamuda çalışan işçiler, yani iş kanununa tabi çalışanlar içindi.
Kamudaydı. İşçiler.
Bu memurlar için bu şekilde gerçekleşti. Bunun dışında değişen ne var? Tabii ki kıdem tazminatı ödemeleri şimdi özellikle tavanı.
Onu soracaktım. Son haftalarda o kadar çok kıdem tazminatında yeni tavan ne olacak diye soru geldi ki siz de memur maaş artışını bekleyelim demiştiniz.
Evet. Evet, evet. Ama yine de Maliye Bakanlığı'nın yayınlayacağı genelgeyi bekleyelim diyorum. Yani kesinleşmedi. Çünkü yanlış bir rakam vermiş oluruz. Maliye Bakanlığı katsayı ve gösterge esasına göre bunu belirleyecek. Yani en yüksek dereceli devlet memuruna bir yıl için ödenen ikramiye tutarının sınırını belirleyecek. O sınır bizim için kıdem tazminatı tavanı olacak Benel.
Peki Süleyman Bey'in sorusunu yanıtladık. Hüseyin Öncel, memurla esnaf işçi emeklisi arasında ne fark var? Biz niye memurlar kadar artış almıyoruz <laughs> demişti, yanıt verdiniz.
Evet, onun yanıtı da toplu sözleşmeden kaynaklanıyor.
Orada bir toplu sözleşmeden kaynaklı fark var. Ercan Tuna da diyor ki memur emeklisiyim, maaşımız ne kadar artacak? Memur emeklileri de memurlar gibi %49,25 ama Temmuz ayında da artış olacak mı diye sormuş.
Aynı %25 olacak. Evet, tabii ki. Yani çünkü Temmuz ayında da yanılmıyorsam imzalanan toplu sözleşmenin ikinci 6 ay içinde %10'luk bir artış olacak ve yine enflasyon farkı yansıtılacak olacak.
Evet.
Sadece memur emeklileri için değil, memurlar için değil, Temmuz ayında yine SSK ve Bağ-Kur emeklileri için de son 6 aylık TÜFE artışı dikkate alınarak enflasyon, yani fiyat güncellemesi yapılacak orada da.
Bağ-Kur primlerini soranlar var. Hayrullah Bey demiş ki, Hayrullah Yurdalan, Bağ-Kur primimi asgariden ödediğimde bu ay kaç lira ödeyeceğim?
İşte bu asgari ücretteki parametredeki değişiklikle alakalı. Ben bunları hazırlayıp getirdim Benel. Şimdi primini kendisi ödüyor kişi, işveren ya da esnaf, Bağkurlu. Yeni yılda en düşük prim miktarı 6.900 lira olacak. Asgari ücret üzerinden prim ödemesi yaptığı takdirde 6.900 liralık bir prim ödemesi olacak. Yalnız burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Bu çok bilinmiyor. Eğer bu ödemelerinizi, yani Bağ-Kur prim borçlarını düzenli ödüyorsanız aynı zamanda SSK'lılara uygulanan o 5 puan indirimden de yararlanabilirsiniz. O 5 puan indirimden yararlanacak şekline sokarsak o zaman Bağkurlu'nun prim miktarı en düşük 5.900 lira olacak. Yeni yılda, 2024 yılında.